Merhaba arkadaşlar, Vizyon Teknoloji Tasarım ve İnceleme kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Windows 11'de ses yazılımı nasıl güncellenir, ses sürücüleri güncellerken nerelere dikkat etmeliyiz bunu söylemeye çalışacağım. Öncelikle bilgisayarımıza format attıktan sonra bir takım sürücüler yüklenmeye çalışmıştır. Eğer ki yüklenmediyse bir takılma ya da bir soruna sebep olmuşsa bu sürücülerin yüklenmesi için birkaç yöntem mevcuttur. A şıkkı sitesine girip sürücünün donanım yazılımına göre indirme sağlayabilirsiniz. B şıkkı ise otomatik olarak Windows 11 ve Windows 10 sistemsel olarak sürücünüzü bulabilmeyi sağlamış olabilir. Tabii ki ben buraya öncelikle başla sekmesine buraya ses yazıyorum ve ses kısmından buradan ses ayarları kısmına geliyorum. Ses ayarları kısmından burada sürücümüzün ya da uygulamamızın ne olduğunu görmüş oluyoruz. Örnek veriyorum, benim kullanmış olduğum ses sürücüsü ya da ses yazılımı AudioBox USB EO1 diye geçiyor. Sizler de tabii ki sitenize girerek buradan ses yazılımınızı internetten indirebilirsiniz. Akabinde buradan bu şekilde tıklıyorum ve karşıma bu şekilde geliyor. Sürücü güncelleştirmeleri denetle sekmesine geliyorum. Buradan Windows Update'ten otomatik olarak güncelleştirmeleri denetle diyerekten güncellemesini sağlayabilirsiniz. Fakat ya da diğer türlü gelişmiş seçeneklere tıklayarak burada farklı bir şekilde isteğe bağlı güncellemeler, isteğe bağlı güncelleştirmeler gibi bir seçenek mevcut. Bu seçenekle birlikte eğer ki Windows'umuz bazen otomatik olarak yüklemediğinde buradan sürücü güncelleştirmelerinden örnek verin. Benim burada şu an için ses güncellemesi mesela sallıyorum Realtek Semiconductor Corp diye yazıyor. Ben de bu şekilde, sizde de farklı şeyler yazabilir. Bu şekilde tıklayarak indir ve yükle diyebilirsiniz. Bu birinci yöntemdi. İkinci yönteme gelirsek eğer buradan bilgisayarımıza geliyoruz ve sağ klik yönet sekmesine geliyoruz. Yönet sekmesinden sonra karşımıza gelen bu şekilde bir seçenekten burada aygıt yöneticisine geliyoruz. Aygıt yöneticisinden burada aşağı doğru indiğimizde sesle alakalı olarak kısımlara geldiğimizde ses girişleri ve çıkışları gibisinden örnek veriyorum. Benim sürücüm şuradaki seçenek ya da şuradaki seçenek, sağ klik sürücüyü güncelleştir dediğimizde sürücüleri otomatik olarak arayabilirsiniz ya da buradan kapat deyip tekrar sürücüleri buradan sürücüleri güncelleştir diyoruz. Bilgisayarımdaki sürücülere göz at diyoruz ve otomatik olarak bilgisayarımdaki kullanılabilir sürücülerin listesi içerisinden seçmesini sağlıyor. Yani Windows'un içerisinde bazen hazır ses sürücüleri olabiliyor. Bunlardan seçebilirsiniz. Bu şekilde ses bitiş noktası ya da genel yazılım aygıtı gibi %50 şansınız var. Sizde de farklı seçenekler çıkabilecektir. Bunu seçerek diyerek sonraki diyerek ileri diyerek ses sürücülerin olmasını değerlendirebilirsiniz. Tabii ki bir de şöyle bir gerçek de var. Hani bazılarında tek ses sağ tarafından geliyor ya da bazen sol tarafından gelmeme durumu oluyor. Bunun birkaç sebebi mevcut. Eğer ki kulaklığımızın kablosunda bir hasar varsa tek kulaklığından ses gelecektir. Sağ ya da sol olması önemli değil. Ya da bilgisayarımızın AUX girişine bağlandığımızda, örnek veriyorum kulaklık yani telefon kulaklığı taktığımızda onun 3 adet boğumlu çıkışı mevcut. Bilgisayarlarımızınki 2 boğumlu olabiliyor. Bazen bundan kaynaklı olarak da seslerin gelmediği de olabiliyor. Tabii ki yazılımsalın dışındaki konuları söylüyorum. Yani ben donanımsal kısımları söylüyorum. Akabinde dediğim gibi bu 3 boğum ve 2 boğum muhabbetinden kaynaklı cihazımızda bazen tekinden ya da azından ses gelememiş olabiliyor. Yeni nesil cihazlarda Genelde 3 boğumlu, yani standart telefonlardaki olduğu gibi soket girişi mevcut. Bu konuya da dikkat etmenizi istedim. Benim ses sürücüleriyle alakalı olarak ve güncelleştirmeleriyle alakalı olarak söyleyeceklerim bu kadar. Umarım faydalı olmuşumdur. Faydalı olduysam kanalıma abone olmayı unutmayınız ve diğer videolar için de bildirimleri açabilirsiniz. Sorularınız varsa da aşağıya yorumlar kısmına da bırakabilirsiniz. İyi günler diliyorum.